Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine. Gelmiş bir de bizden olmaz. Bence de bizden olmaz. Uymaz benim karakterim senin karaktersizliğine.